Canlarım şöyle birazcık tuzunu attım ben bunun içine. Yaprakların şeylerini, yaprak ne ki arkadaşlar? Yapraklarımın saplarını dün kesmemiştim ben. Sıcak suyun içine koydum, biraz sararttım. İçine de azıcık tuz attım. Ondan sonra saplarını kesiyorum. Şöyle yanıma bir leğen daha koydum canlar. O leğenin içine atıyorum. Kettle'ımda şimdi bir su kaynatıyorum. İçine de birazcık şöyle tuz attım. Şöyle ikisini koydum kavanozumun içine. Şu öbürleri de öbürünü şeyden önceden bastıklarımdan. Arkadaşlar 5 kilo bir almıştım. Dün 5 kilo mu? Dün 5 kilo daha aldım. İyilerini seçtim güzelce, böyle yırtıklılarını, küçüklerini de seçtim. Kızıma çiçek almıştım. Onu otobüse vereceğim. Otobüsle göndereceğim. Ondan sonra anne bana birazcık sarma yap da gönder dedi. Sarma sarıyorum. Kendinin de can istedi. Anne bana da sarsana dedi. 1,5 kilo kadar yaprak var leğenimin içinde. Bunun yırtığı, sırtığı. Onu da şöyle saracağım. Dolaba bugün akşam şişelerle buz yapacağım. Dolaba koyacağım. Sarmayı da böyle kenarına oturtturacağım. Kenarlarına. Kızıma yollayacağım. Birazını yesin yavrum. Zaten bir tane çocuğu var kızımın arkadaşlar. Yediğini yesin, pişirdiğini pişirsin. Pişirmediğinde buzdolabına koysun, buzluğuna. Can istedi miydi pişirsin. Yesin Çınar'ımla birlikte. Anne yüreği o öyle yedi, öyle dedi o gün. İnanın ki var ya, o sarmayı yerken her aldığım sokumda, lokmada kızım gözümün önüne geldi, Çınar'ım gözümün önüne geldi, torunum. Anne yüreği dayanmıyor arkadaşlar. Bu anne olmak o kadar kötü bir zanaat ki. Anne olmak kadar zor bir şey yok. Bir kötü derdi nenem rahmetlik babaannem. Bir kötü zanaat var odan olmak derdi. Allah rahmet eylesin. Büyüklerimizin lafları şimdi aklımıza geliyor kitap gibi. Gerçekten kitap gibi açıp açıp okuyor insan. Aklına geldikçe hem üzülüyorum hem onun lafları aklıma geliyor.
Arkadaşlar ben 7 günlük kalmışım. Ben 7 günlükken annem ölmüş. Doğumdan. Hastalanmış. Ölmüş. Ondan sonra beni babaannem büyütmüş. Halalarım, babaannem, babam. Ben de şimdi iyi çok da aynı annem gibiydi. Babam ondan sonra evlenmiş. Ben 1,5 yaşındaydım. Şimdiki annemle evlenmiş. Allah razı olsun. Bu annemi de çok severim. İşi gücü rast gelsin. Allah razı olsun. İyi bir anne. Ama işte diyorum ya, beni babaannem büyütmüş. Annesiz bir çocuğa bakmak hiç kolay bir şey değil, inanın ki. Annesiz bir çocuğa diyorum, yaşlı kadın, 60-70 yaşındaki bir kadın nasıl baktı, nasıl büyüttü, geceleri nasıl uyuttu. Aklıma geliyor her zaman. Acaba nenem beni nasıl büyüttü, nasıl uyuttu diye. Aklıma geliyor, aklıma geldikçe de içim yanıyor. Şöylece kettle'ımda suyumu kaynattım. Üzerine güzelce döktüm. Sıcak olması önemli arkadaşlar. Yoksa kapak tutmaz. Kaynar olacak. Kaynar kaynar. Şöyle alayım. İçine koyuyorum ben kaynar kaynar. Ben bir senelik yaprağım da var, 2 senelik yaprağım da kalır. Taze bayata karışır. Bozulmaz çünkü benim yaprağım arkadaşlar. Kaynak koyduktan sonra, iyice de bastıktan sonra, hava almadıktan sonra hiçbir şey olmuyor yaprağımıza. Eskiden basardım. Ya taşardı, ya suyu biterdi. Çocuklarım küçüktü. İlgilenemezdim de. Çocuğa mı bakacağım, yaprağıma bakacağım. O yüzden en güzeli böyle yapmak. Akmıyor, kokmuyor. Şöyle kavanoz kapaklarımı da içine attım yapraklarımı. Bu olmadı. İki ileri bir geri. İki ileri bir geri canlar. Şöylece 4 kavanoz olacak sanırım.
Bir 5 kilo daha alırım Allah nasip ederse. Çünkü benim çocuklarım yaprak sarmasını çok seviyor. Bundan bir tane kavanoz açıyorum, sarıyorum. Hemen biter anında. Akşamdan sabaha kalmaz. Bu çok dolmadı ama yapacak bir şey yok. Şöylece kavanozlarıma doldurdum canlar. Kavanozuma doldurdum. Şöyle ağızlarını da güzelce sıkılayım. Şöyle dört tane oldu. Şöylece yapraklarımı güzelce bastım. Bundan sonra bir kettle'ımla da bir su kaynattım. Şöylece üstlerine şöylece döküyorum. Sade kapağı. Bir kettle su kaynattım, döktüm yaprağımın üstüne. Şöylece küçük bir leğenimi kapattım üstüne. Yarın sabaha kadar, akşama kadar bu leğenin içinde durur canlar. Ondan sonra alır yerine koyarım. 2 senede dursa, 3 senede dursa yaprağıma hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Ne iş yaparsam ya çekerim ya da böylece hiç düzenler atarım videomu canlarım.